YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fiat Egea teyp montajı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte araç teybini değiştirerek montaj e, yaptığınız takdirde ses sisteminizi iyileştirebilir e, ve yeni özellikler kullanmaya başlayabilirsiniz. Ses sisteminin en önemli parçası olan teypler hoparlör, e, amplifikatör ve equalizer gibi bileşenlerin çalışmasını sağlar. Yani buradaki e, teybin e, Fiat Egea'da e, tam olarak e, yerine işte taktıktan sonra iyice e, ne diyelim onların sıkılmasını gerçekleştirip montajın e, bitmesini sağlayabilir. Tabi bu konuda Fiat Egea yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Araçlar için oldukça önemlidir teyplerin e, düzgün bir şekilde e, montajlanması. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.